Bu videoyu izleyen herkesin aslında biraz direnişçi olduğunu düşünüyorum. Gerçeği araştıran, sorgulayan, susturulamayan insanlarsınız. Ve ben de bu topluluğu büyütmek, birlikte daha güçlü olmak için küçük ama anlamlı bir adım atıyorum. Kanal her yüz bin aboneye ulaştığında bir kişiye iPhone on altı Pro Max hediye ediyoruz. Katılmak için sadece abone olman ve bildirimleri açman yeterli. Unutma ki kanal ne kadar büyürse kampanyadaki hediyeler o kadar büyür. Kim bilir daha neler gelir. Şimdi konumuza geçelim. Dünya ısınıyor, denizler yükseliyor, tarım alanları çölleşiyor ve insanlık tarihinin en büyük göç dalgasına hazırlanılıyor. Peki iki bin ellide dünya nasıl bir yer olacak? Bugün iklim değişikliğinin yarattığı iklim mültecilerinin çarpıcı hikayesini ve bilim insanlarının uyarılarını inceliyoruz. Bölüm bir. İklim değişikliğinin göçe etkisi. Birleşmiş Milletler raporlarına göre iki bin elli yılına kadar iki yüz on altı milyon insan iklim değişikliği nedeniyle yaşadığı yeri terk etmek zorunda kalabilir. Bu, her kırk beş kişiden birinin göçmen olacağı anlamına geliyor. Peki bu göç dalgasını tetikleyen faktörler neler? Su savaşları. Nil Nehri çevresindeki ülkeler su kaynakları için şimdiden gerilim yaşıyor. Tarımın çöküşü. Afrika'nın Sahel kuşağında her yıl bir milyon hektar tarım arazisi çölleşiyor. Denizlerin yutması. Maldivler, Tuvalu gibi ada ülkeleri deniz seviyesinin yükselmesiyle haritadan silinebilir. Bölüm iki. iki bin elli senaryoları. Bilim insanlarına göre iki bin ellide dünya şöyle görünebilir. bir. Akdeniz'de göç rotası. Avrupa, Kuzey Afrika'dan gelen milyonlarca iklim mültecisiyle başa çıkmaya çalışacak. iki. Asya'nın kayıp köyleri. Bangladeş'in yüzde on yedisi sular altında kalabilir. otuz milyon insan yer değiştirecek. üç. Orta Doğu'da elli santigrat derece Körfez ülkelerinde yaz sıcaklıkları ciddi derecede artabilir. Ve bu yaz sıcaklıkları insan yaşamını tehdit eden seviyelere kadar ulaşabilir.
Bölüm üç. Türkiye'nin rolü. Türkiye iklim göçlerinden nasıl etkilenecek? Suriye örneğinde iki bin on birde kuraklık iç savaşın tetikleyicilerinden biriydi. İklim krizi çatışmaları arttırabilir. İstanbul ve su krizi, barajların doluluk oranları her yıl düşüyor. iki bin ellide İstanbul'un nüfusu yirmi milyonu aşabilir. Konya Ovası'nda yeraltı suları tükeniyor. Buğday üretimi risk altında. Göç kaçınılmaz olabilir. Bölüm dört. Çözüm önerileri. Peki umut var mı? İklim adaleti, zengin ülkelerin iklim krizine en az neden olan yoksul ülkelere finansal destek sağlaması. Akıllı tarım, suyu verimli kullanan teknolojilerle gıda krizi önlenebilir. Göç politikaları, İklim mültecilerini koruyan yeni uluslararası yasalar gerekiyor. Şunu unutmamak gerek. Evimiz yanıyor. Harekete geçmek için zamanımız ise daralıyor. Son olarak da iklim değişikliği sınır tanımıyor. Bugün Sudan'da başlayan bir kuraklık yarın tüm dünyayı etkileyebilir. Ancak bilim bize bir şans veriyor. Hala zaman var. Peki sizce iki bin ellide dünya nasıl olacak? Yorumlarda fikrinizi paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.